Okulda iki tip öğrenci vardır. Farkı görebildin mi? Of zavallılar. Anlaşılan para hayatı bayağı bir eğlenceli kılıyor. Ve tabii ki çok da kolaylaştırıyor. İki ders arasında başka ne yapabilirdim ki? Oo, taze meyve suyu. Bunun tadı para gibi güzel. Sence bizim de böyle bir yerimiz olabilir mi? Bizim bütçemizde olmaz. Oh, son anda yetiştim. Evde kalmam gerektiğini biliyordum. Tek bir sayfa açmamıştım. Buradan nasıl kurtulabilirim? Betty? Bugün bayağı hoş görünüyor. Pardon, saatin kaç olduğunu farkında mısın sen? Benimle mi konuşuyorsunuz? Test mi? Bu teste katiyen giremem. Tamamdır. Dinle. Bana hemen cevaplar lazım. Seninle iş yapmak bir zevktir. Şimdi işim kolaylaştı. Sanki her şeyi biliyorum gibi. Ne var? Kıskandın mı? Korkunç birisin. Parayla her işini çözüyorsun. Of.
Pekala çocuklar, bugün laptop günü. Bu konudaki her şeyi biliyorum. Ama biraz daha ileri düzeyde bir şey tercih ederim. Teknolojide bir şey ne kadar küçükse o kadar iyidir. Bir bakalım şimdi. Oh, bunu istiyorum. Yok, nerede bu? Oh, bu bayağı ileri teknoloji. Paranın alabileceğinin en iyisi. Ah, yine mi para? Bana hiç lazım değil. Eski bilgisayarım gayet iyi iş görüyor. Annem der ki kırılmadıysa tamir etme ama biraz temizlemek gerek. Aa, biraz tozlanmış sadece. Monitörü de unutmayalım. Ah, bu gördüğüm en çirkin şey. Bu da en düzgün parçası. Şimdi fişini de takalım. Ne? Aman. Bunlar da ne böyle? Aa! Lütfen bozulma. Sanırım elektrik kesildi arkadaşlar. Benimki çalışıyor. Hayalet hikayesi isteyen kimse yok mu? Umarım bu gözeneklerimi küçültür. Ah, bir rahat vermediler. Parti mi? Bu demek oluyor ki alışverişe çıkmam gerek. Gelsin giysiler. Bu nasıl? Kürk olur mu? Aa, bu tam oldu.
Kıyafetim kurallara uygun mu bayım? Biliyorum, muhteşem. Teşekkürler. Ah, selam millet. Kedi kostümümü beğendiniz mi? Selam. Okuman yok mu senin? Ama kurdelem var. Olmaz. Ne kötüsünüz. Ah, eve dönüyorum. Süslü bir kostüme param yetmez ki ama kurdelem bayağı güzeldi. Bir dakika, çözüm gözümün önündeymiş. Sadece birkaç ayarlama yapmam gerek. Ve hop, selam parti elbisesi. Ya bu kıyafet nasıl? İşte bana böyle şeylerle gelin. Teşekkürler güvenlikçi bey. <gasps> Bu nasıl bir elbise böyle? Bize her şeyi anlatmalısın. Bana çöp torbası gibi geldi. Aslında bu da kostüme yakışır değil mi? Çok teşekkürler. Bu güzel akşamın şerefine. Sana bir şey getirdim. Ah, para cebimde değilmiş. İşte burada, bu hediye senin için. Bakayım. Ah, bilemedim. Aa, ne? Burada bilinecek ne var ki? Evet hanımefendi, size nasıl yardım edebilirim? Lütfen şu yüzüğü inceleyiver. Kesimi ve berraklığı değerli olduğunu gösteriyor. Bence gerçek hanımefendi. Ha, çok iyi. Şimdi gidebilirsin. Evet. Yüzüğünü kabul ediyorum. Hediye için teşekkürler. Ah, ne keyifli bir akşam. Of, bugün de çok sıkıldım. İyi bir mim bile yok. Vay canına, aman tanrım, bu ne müthiş şey. Hey, şu yüzüğe baksana. Hey, şey diyorum. Yüzüğe baksana. Ben de güzel durmaz mı, ne dersin? Ha, tamam. Bakayım bende ne varmış. Pek bir şey de yok. Ha, hepsi bu mu? Sadece $1 mı? İyi tamam, telefonuma geri döneceğim.
Bu jelibonlar yüzük şeklinde. Aslında işte bana bir fırsat. Hey, senin için bir yüzüğüm var. Sen bir yüzüğü hak ediyorsun. Aman tanrım, teşekkürler. Oh, tam da oldu. Aa, bu bana daha da iyi bir fikir verdi. Şimdi her parmağımda bir yüzük var. Çok güzel, sana çok yakıştılar. Bu dergiye bayılıyorum. Oo, şuna bak. Ne kadar güzel. Bunlardan istiyorum. Şu sade olanları öbürlerinin yanına kaldırayım. 5 tane var. Bir tane daha ihtiyacım var mı? Evet, evet alacağım. Anne, bana bunlardan lazım. Yine ne var? İyi, al biraz para. Bu yetmez. Hep daha fazla para istiyorsun. Al. Hala yeterli değil. En fazla bu kadar veririm. Teşekkürler. Herkes bu yeni videoya çıldırıyor. Ah, ben bunu daha önce kesinlikle yaptım. Bir dakika. Ses kesiliverdi. Hadi kulaklık çalışsana. Of, bu haksızlık. Sanırım yenilerini almam gerek. 200 dolar mı? Aslında değerler. Ama 2 dolar 200 etmez. Yanına bile yaklaşmıyor. Anne! Anne! Beni mi çağırdın? Anne, ne olur bana şunları alır mısın? 200 dolarcık. Bebeğim ne isterse alırım. Giymek için terlik de ister misin? Hayır, sağ ol. Hep para içinde yüzdüğümü sanıyorsun. Öf, bu neden çalışmıyor? Bir yerlerde bir sinyal olmalı. Hadi ama çalışsana. Ay, olamaz. Oh, seni aptal telefon. Ay, ne bunun olduğuna inanamıyorum. Bir saniye, bir fikrim var. iPhone kedisi, bana yardım edeceksin. Yeni bir telefon için para biriktirmek çok vakit almaz herhalde. Hadi bakalım iPhone kedisi, paramı güvende tut. Bozukluk atmaya devam. Çok soğuk. Pekala, bu sanırım sonuncusu.
Zamanı geldi. Yeni bir telefon almanın zamanı geldi. Evet, seninle yeni telefonumdan konuşuyorum. Büyütecek bir şey değil. Gerçekten gittim yenisini aldım. Kesin Julie telefonumu kıskanıyordur. Kendi tarafında kal Kylie. Yeni telefonum hakkında ne düşünüyorsun Julie? Başının dönmesi dışında. Büyütecek bir şey yok. Bu model 2 aylık. Buysa geçen ayın modeli. Ne? Bendeki eski model mi? Bu da ayın modeli. Bu da 3 hafta öncesininki. Bu da 2 hafta öncesinin. Bu geçen haftanınki. Şu lenslere bak. Bunu da daha bu sabah aldım. Bu hiç adil değil.